kere altında müzik bitti, dans bitti dememiz için bu harekette ortamın kırılması lazım da. İşte istatistikte sırf teknik analiz değil, bir aynı zamanda da bir disiplin var. Dolayısıyla bence altın 4350 küçük kapanışlarda oldukça önemli bir düzeltme yapısının ilk sinyalini verir. Ve olumsuz tarafa dönmeye başlar. 4350 küçük kapanış olursa. Bunu nasıl yönetirsin Selçuk desem bana? 4350'nin altında ikinci gün kapanışta altında pozisyonum yok olursa bunu bir zarar kes karal stopu olarak okurum. 4.350'nin altında 4.100 ve 3.900 doğru fiyatı ve oyun sahasını aşağı çeviririm. Güneye doğru yani aşağı yönlü okumaya başlarım. 4.350 kırılmadıkça periyan 4.634-4.685'lerde önemli bir Fibonacci direnç bölgesi olduğunu kabul ederim. İzah et diyeceksin. Bak. Bu yükselen kanalın Fibonacci'nin direnci mi? Bu kanala gelince burada daha önce bir bocalama yapılmış mı? Bir satış yemiş mi? İşte burası 4.635. İki hatta bu Bak ondan önce de yine yaklaşınca satış. Tabii tabii. O yüzden. O yüzden evet, evet 4.350 kırılmadıkça Onsta tren bitmez. Ama 4.634, 4.685 bölgesine yaklaştıkça... Bir miktar ihtiyatlı olmakta fayda var. Oralar geçilirse de 4.800'leri ve çok beklenen artık raporlara da düşen bana göre pahalı olan ama şimdi sen şunu diyeceksin. Ben kendi kendimi eleştirebilirim bu arada. Ya Selçuk sen 4.200-4.300'den beri altın pahalı diyorsun ama gidiyor. İşte trend böyle bir şey veriyor. İşte ucuz Her dediğinde gitmeye biliyor. O yüzden ben. buna bu pahalı ucuzluk olayı evet. Trend başka şey, çok pahalı, oluyor pahalı oluyor ucuzluk yani. başka şey. Pahalı dememize rağmen hep şartlar koyduk buralar kırılmadıkça bu grafikler short olmaz dedik ya. İşte yeni disiplinimiz 4.350'nin altında. Bu grafiği ben aşağı okurum. Uzun bir aradan sonra altını trade etmeye başlarım aşağı yönlü 4.350'nin altına. Ama burası kırılmadıkça 4.634-4.685 kısa önemli bir dirençtir. 4.880 potansiyeli sürer. Yeni maliyet yapmak isteyenler 4.685'i geçmedikçe bir miktar geri çekilmeleri bekleyebilirler.